Merhaba arkadaşlar, Gizemli Fal Alemine hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırladığım ritüel 24 saatte etkili aşık etme ritüeli, ama tabii bu ritüelin farklı bir hikmeti, azameti de var. Onu da burada yazdım. Tek tek zaten size açıklayacağım. Bu ritüel korumalı aşk ritüeli aslında. Korumalı aşk ritüeli dediğimiz zaman yapmış olduğunuz bu ritüelin bir başka hoca, medyum tarafından ya da biyoenerji uzmanları tarafından görünmemesine, perdeleme denilir buna, görünmemesi ve Kur'an ile daireye alındığı için de bir başka hoca ya da medyum tarafından bozulmamasını sağlayan bir çalışmadır. Ve bu yüzden de korumalı aşk ritüeli diyoruz. Tabii bu ritüelin bir hazırlanış şekli var. Burada görmüş olduğunuz vefkin aslında azametli ve bir bir burada ne yazdığını size anlatacağım videonun ilerleyen kısımlarında. Şimdi arkadaşlar bu ritüel <clears throat> 24 saatte etki eden bir ritüeldir. Havasi ilimde vefk ilmiyle hazırlanmış bir ritüeldir. Daha önce denenmiş, sınanmış, hatta birçok yerde de paylaşıldığını gördüm. Bir dostumuzun bana paylaştıydı bu ritüelle ilgili, hocam bir açıklama yapar mısınız şeklinde. Bildiğim bir çalışmaydı. O yüzden ben de böyle bir videoyu hazırlamak istedim. Şimdi birçok kişi bu ritüeli anlatırken sadece bu vefki alın, işte yazın, üzerinize takın, 24 saat içinde olacak. Öyle bir durum yok kesinlikle. Çünkü bu ritüelin senin üzerinde müvekkel olması için, yani vekil olabilmesi için bir tesbihat-ı kasemi duasıyla birlikte yapılması lazım. Onu da ben burada tek tek yazdım ve Instagram sayfamda da YouTube kanalımda videonun açıklama kısmında da yazacağım. Instagram'da da yine paylaşacağım. Instagram'dan da YouTube'dan da bakabilirsiniz. Şimdi ben dedim ki 24 saatte etkili korumalı aşk ritüeli yapılışı. Allah'ın izniyle biiznillah %100 etkili kesin sonuç. 21 defa okunacak ve her okumada vefkin üzerine üfleyeceksiniz. Yani bir ihlas okudunuz, bir kaseme okudunuz, hazırlamış olduğunuz vefkin üzerine üflüyorsunuz. Tekrardan bir ihlas okudunuz, burada belirttiğim kasemi okudunuz. Tekrardan vefkin üstüne üflüyorsunuz. Bunu 21 defa yapıyorsunuz. Ve 21 okumayı yaptıktan sonra vefki üzerinize taşıyacaksınız. Şimdi burada yine belirttiğim gibi her ihlastan sonra bu kasem okunur. <clears throat> Kasem de yine dediğim gibi videonun açıklama kısmında belirteceğim. Instagram sayfamda da paylaşacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. İşte Tevekkel ya Abdurrahman veya Abdülvahid veya Abdüssamet bi celbi tehice. Bakın şurada filan binti filan. Yani burada benim anlatmak istediğim filan binti filan ilk etapta yazdığım zaman bu ritüeli yapan kişi erkektir.
Bunun tam tersi, eğer burada filan ibni filan yazmış olsaydı ilk satırda bunu yaptıran kişi bayandır. Şimdi dedik ki filan binti filan bir muhabbeti ve bir celbi ve aşkı haceti filan ibni filana. Yani erkeğe bir hakka meta dediğimizde işte elvahan elvahan, elacele elacele, esate esate, esrat esr, tezilla dediğimiz zaman işte örnek veriyorum Ayşe oğlu Ahmet'e, işte Ayşe kızı Fatma tezilla bağlansın gelsin aşk ile muhabbet ile demektir bu. Ama bunu ne yapıyoruz? Bir kere İhlas-ı Şerife'yi okuyoruz. Akabinde kasemi bir kere okuyoruz. Sonra vefkün üzerine nefesimizi veriyoruz. Tamam mı? Şimdi yine videoda kafanız karışmasın diye, vefkte kafanız karışmasın diye buradaki paylaştığım, yani hazırladığım bu yazıyı videonun açıklama kısmında tekrardan paylaşacağım. Vefkin ortasında yer alan dairenin içine sevdiğin kişinin adını ve anne adıyla birlikte yazacaksınız. Örnek demişim. Senin işte Ayşe diye bir kardeşimiz bu işlemi yapıyor. Sevdiğinin adı Ahmet'tir. Ahmet'in anne adını biliyorsa anne adıyla, anne adını bilmiyorsa Havva ismiyle, Havva anamızın ismiyle Havva İbni Ahmet yazacak. Ya da bu işlemi yapan bir arkadaşımız, yani erkek arkadaştır. Adı da diyelim ki Ahmet, sevdiği kişinin adı da Emel olsun. Vefkin ortasına eğer sevdiği kişinin anne adını bilmiyorsa Havva binti Emel olarak yazacaktır. Tamam mı? Çok basit bir ritüel. Tabi hazırlanması zordur. O ayrı bir mesele ama bir işlem ne kadar azametli ve zorsa etkisi de o kadar kavidir. Bunu unutmayalım. Yine burada da not olarak tekrardan üstünden geçtim. Hazırlamış olduğum vefkin üzerine yazan İhlas ve Kasemi duayı 21 defa okuduktan sonra her okumada bir vefkin üzerine üfleyeceksiniz. Şimdi dostlarım, her işlem sadece vefk ilmi kağıda işte kalemle yazmayla olan bir durum değildir. Yani bu işlemin havası ve ilmi ledün de yani zahiri ilimde yapılışı aslında çok farklıdır. Yani önümüze bir kağıt aldığımız zaman vefki yazıp da içine isimleri yazdığımız zaman olmaz demiyorum. Etkisi illaki olur. Allah'ın izniyle de birçok zaten paylaştığım ritüellerde faydasını gören dostlarımızın da olduğunu sizler de görmüşsünüzdür. Yorumlarda birçok kişide. Ama her işin bir adabı vardır. Bakın ben burada yazdım vefkin adaba göre hazırlanışı. Bu vefkin adaba göre hazırlanışı safran, zaferan ve gül yağı ile yazılır. Bir adet, yani bir nüshayı kişi üzerinde taşır ve aynı nüsha 3 adet ceylan derisi üzerine yazılır. Ve sac ayağı dediğimiz 3 ayrı tepeye gömülür.
Yani burada ne olmuş oluyor? Sen vefki hazırladın. 4 parça, 3'ünü ceylan derisine yazdın, birini yağlı kağıda yazdın. Bunun üzerine almadan önce, yani taşımayı okumasını yaptın. Üzerine almadan önce evvela abdestli bir şekilde gidiyorsunuz. Perşembeyi cumaya bağlayan günde olur, gecesinde de olur ya da cuma günü sela ile ezan arasında da olur ya da cuma günü sabah ile öğle vakti arasında da olur. Yani bu saatler hayırlı olan saatlerdir. Sacaya dediğimiz 3 ayrı tepeye ceylan derisine yazdığınız vefkler gömülür. Akabinde evine gelirsin. Hazırlamış olduğun nüshayı da işte yazısı içe gelecek şekilde katlarsın. 7 kat naylona sararsın. Ondan sonra varsa cevşen kabı içine koyup boynunda da taşıyabilirsin. Yoksa temiz beyaz bir beze sarıp çengelli iğneyle sağ tarafında da taşıyabilirsin. Şimdi taşımayı 3 ay dememizin sebebi senin burada gördüğün etkinin kalıcı, baki, ömürlük olması içindir. Kalıcı, baki, ömürlük olması içindir. Sen bu vefkin hikmetini zaten göreceksin. Nasıl göreceksin? Dediğim şekilde yaptığın zaman yani adabı 3 ayrı ceylan derisine yazılıp işte sac ayağı denilen tepeye gömülmesidir. Ama onun dışında durumu olmayan kardeşlerimiz yine yağlı kağıda bu vefki çizip akabinde de okumasını yaptıktan sonra üstüne de takabilir. Taktıktan sonraki 24 saat içinde de etkisini göreceksinizdir. Emin olun buna. Önemli olan niyetinizin halis olmasıdır. Çünkü bu tarz işlemler nefsiniz için değil, hani nefsane bir durum için istemeyeceksiniz. Çünkü neden bunu söylüyorum? Rahmani işlemler Allah katında muktedir olandır. Etkisi kavidir. Kavi olan bir işlemi sen sadece evlilik babında halis olan bir niyete göre yaptırabilirsin ya da yapabilirsin. Onun dışındaki durumlar nefsane olduğu zaman bu işlemin etkisi geleci geçici olur. Belki de hiç etkisi de olmayabilir. Bak bunu baştan size söylüyorum. Hani hocam ben yaptım neden olmadı diyen kişilerin emin olun %70'i bu işlemi sadece nefsi, hani sevdiğimden ayrıldım geri birleşelim ama 3 ay sonra 5 ay sonra ne olacağını ben de bilmiyorum diye düşünen kişilerdir. Eğer öyle bir düşüncesi varsa kişinin zaten bu tarz bir ritüele girmesi de uygun değildir. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi gelelim vefkimize. Arkadaşlar bu vefki ben kendim çizmedim. Dediğim gibi bir takipçimiz bana bu vefkle ilgili bilgi paylaşır mısınız dediğinde bu vefke bir baktım. Hazırlanışı nasıl hazırlanmış, işte hazırlanışına baktım. Tılsımlarına baktım. Hani hayır mı şer mi, neye niyeten yazılmış diyerekten. Gerçekten güzel bir vefk bu. Azameti de büyüktür. Neden azameti büyüktür? En başta ne dedik? Korumalı aşk ritüeli dedik.
Korumalı aşk ritüeli dememin sebebi, şimdi bakın şu daireye zaten isim yazılacak. Dairenin dışında İsmi Azam mührü var. Bir sonraki üstünde vekillerin ismi var. Bir sonrasında Ayetel Kürsi dönmüşler. Ondan sonra Fatiha-i Şerife, Felak ve Nas sureleri ve yine İsmi Azam mührünün hurufa göre üçlü vefkini dört kısımda yazmışlar. Üçlü vefkini dört kısımda yazmışlar ve altına da aşk tılsımını yazmışlar. Gerçekten adaba uygun yapıldığı zaman azameti, hikmeti büyük bir vefktir bu. Şimdi gelelim ismin hazırlanışına. Ben burada ne örnek isim vermiştim? Diyelim ki bu vefki yaptıran bayan bir arkadaşımız, tamam mı? Sevdiği erkek için yaptırıyor. Ne dedik? Havva oğlu Ahmet olsun ismi dedik, değil mi? Şimdi buraya Havva oğlu Ahmet. <clears throat> Bu şekilde ismi yazdıktan sonra bu vefki yazısı içe gelecek şekilde katlıyorsunuz. Katladıktan sonra 7 kat streç naylona sarıyorsunuz. Ondan sonra cevşen kabına koyup boynunuzda taşıyabilirsiniz. Taşıma adabı şudur. Taşımayı sadece duşa gireceğiniz zaman çıkartıyorsunuz. Duştan çıkınca geri takıyorsunuz. Onun dışındaki hallerde üzerinizde kalacak. Sadece duşa gireceğiniz zaman, hani gece yatarken veyahut da özel günlerinizde çıkartmıyorsunuz. Bunu da unutmayın. Bu konuyla ilgili aklınızda bir soru işareti kalırsa Instagram adresimde Gizemli Fal Alemi ve YouTube'da açıklama kısmında iletişim olarak zaten linklerini paylaşıyorum. Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Detaylı yine elimden geldikçe izah etmeye çalışırım. İnşallah şifasını gören dostlarımız olur. Onların da güzel yorumlarını bekliyorum. Dua rahmettir. Çünkü bu vefkin üzerinde Allah dostlarının ismi şerifiyle hazırlanmış bir vefk. Duaların hikmeti her zaman büyüktür diye defalarca kez söylemişimdir. Ve buna nazaran siz bunu yaptığınız zaman azameti, hikmeti çok hayır ile olacaktır. Önemli olan dediğim gibi sizlerin niyetinin halis olmasıdır. Rabbim bu duayı yaparak yuvası birleşenlere, ayrılıkları, soğuklukların gittiği bir ilişkilerde bizleri vesile kılıyorsa bizler de sizden tek istediğimiz duadır. Sizler de inşallah bizlerin üzerinizden duanızı eksik etmeyin. Kanalımıza abone olup Instagram'dan da bizleri takip ederseniz bizleri mutlu etmiş olursunuz. Allah'a emanet olun, selametle kalın.